Hoş geldin. Müslüm Gürses. Doğum adı Müslüm Akbaş olan ünlü sanatçı, beş Temmuz bin dokuz yüz elli üç yılında dünyaya gözlerini Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde gözlerini açmıştır. Annesinin adı Emine'dir. Babası Mehmet Akbaş rençberlik yapar, türkü söylemeyi sever, bağlama çalardı. Akbaş çiftinin Müslüm'den sonra Ahmet ve Zeyno adında bir erkek, bir de kız çocukları oldu. Müslüm Gürses'in çocukluğunun ilk yılları Şanlıurfa'da geçti. Gürses üç yaşındayken ekonomik nedenlerden dolayı ailecek Adana'ya göç ettiler. Müslüm Gürses, şarkıcılığa bin dokuz yüz altmış beş yılında, küçük yaşta Adana'da bir çay bahçesinde şarkılar söyleyerek başladı, aynı zamanda Halkevine de gitti. Terzi çıraklığı ve kunduracılık yaptı, o yıllarda bir gazinoda sahneye çıktı. Ayrıca ilkokuldan mezun olduktan sonra on dört yaşındayken, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adana Aile Çay Bahçesi'nde düzenlenen yarışmaya katıldı ve birinci oldu. Soyadını da orada çalışırken, Gürses olarak değiştirirler. bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren T R T Adana Çukurova Radyosu'nda da her hafta cumartesi günü canlı olarak türküler söyledi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren piyasaya ilk kırk beşlikleri çıkarmaya başladı. İlk plağı bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli Emmioğlu, Ovada Taşa Basma plağıdır ve Ömür Plak, Adana basımıdır. Ömür Plak ile toplam dört adet kırk beşlik yaptı. İstanbul'a gelen Gürses, Selahattin Sarıkaya'nın sahibi olduğu Sarıkaya Plak ile iki adet kırk beşlik plak doldurdu, Giyin Kusan Selvi Boylum, Hayatımı Sen Mahvettin ile Gitme Gel Gel, Haram Aşk. Daha sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yine İstanbul'da Palandöken firması ile çıkış parçası olan, Sevda Yüklü Kervanları içeren, Sevda Yüklü Kervanlar, Vurma Güzel Vurma isimli kırk beşlik plağı çıktı. Bu plak tam üç yüz sıfır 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 adet satarak rekor kırmıştır. Gürses, bu plaktan sonra askerliğini yaptı, tekrar İstanbul'a gelerek aynı firmada plaklarını çıkarmaya devam etti. Palandöken firması ile tam on üç, sonra Bestefon firması ile tam dört, daha sonra Hülya Plak ile on beş ve nihayet Çın Çın Plak ile iki adet kırk beşlik plak doldurdu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Müslüm Gürses'in o dönemde on beş yıl boyunca albümlerini çıkardığı Elenor Plak firmasıyla yolları ayrıldı. Ocak iki bin altıda Gönül Teknem adlı albümü Seyhan Müzik etiketiyle raflardaki yerini almıştır. Gürses'in, iki bin altıda yazar Murathan Mungan'la ortak projesi, Aşk Tesadüfleri Sever, Pasaj Müzik etiketiyle müzik marketlerdeki yerini aldı. Mungan'ın sözlerini yazdığı, David Bowie'den Garbage'a, Leonard Cohen'den Jane Birkin'e birçok yabancı müzisyenin bestesini yaptığı şarkıları seslendirdi. Sonra iki bin dokuz yılında yine aynı firmadan çarpıcı bir albüm, Sandık ile Müslüm Gürses sahnelere geri döndü.
iki bin on yılında Kasım ayında yeniden Pasaj Müzik ile Yalan Dünya isimli bir albüme imza atmıştır. Müslüm Gürses, on beş Kasım iki bin on iki Perşembe günü Memorial Hastanesi'nde geçirdiği bypass ameliyatından sonra akciğer ve kalp yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı. Kendisine solunum cihazı bağlandı. Gürses, üç Mart iki bin on üçte, yaklaşık dört aydır tedavi görmekte olduğu İstanbul Memorial Hastanesi'nde hayatını kaybetti. dört Mart iki bin on üç günü Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Hayalfeme. Beğen, paylaş, abone.